Buyurun. Tazeler burada. Buyurun buyurun.
Ordu'nun çarşıbaşı ne fırını?
Çarşıbaşı pide fırını.
Ha, çarşıbaşı pide fırını. Biz Malatya'da açık ekmek diyoruz. Türkiye'de pide diyorlar.
Ha yeni çıktım şimdi geleyim abi. Bir beş altı dakikaya yanındayım. Fiyat yüz lira duruyor. on tane lahmacun. Biber bir de dört
Şimdi lahmacunlar hazırlanıyor. Ustam ben şöyle tepenizden aşırayım. Ha, siz işinize devam edin. Sağ olun.
Bu patatesli kuşbaşılı türlü mü oluyor? Ne oluyor?
Kekik kebabı.
Ne kebabı?
Kekik kebabı.
Kekik kebabı. Aa, ilk defa duyuyorum. Kekiği bol mu koyuyorlar buna? Bu çinko çaydanlığınız olmazsa olmazınız değil mi? Olmazsa olmuyor. Ne yapıyorsunuz? Fırının içerisine koyup çay mı demliyorsunuz?
Aynen.
Hı hı. Çekbas var ya.
Ha, e çekbas yok oralarda.
Çekbasın. Sen malını götüreceksin.
Şimdi ne yaptın? Bunu
Ben ondan hiç çıkamam.
Bunu su, cevizi kırdım, ipe sapladım, şeye bulambaca batırdım.
ha. Köpük pestilin bulamacına batırdın.
Ha, batırdım.
Bu kurudukça bir defa daha mı bat?
Üç defa.
Üç defa daha batıracaksın.
Hı hı.
Böylece cev- cevizli sucuk mu diyoruz?
Kurutacaksın. Evet, cevizli sucuk.
<laughs> Cevizli sucuk.
Cevizli sucuk.
Hı? Niye sana mı gelir? Niye sana az ben yıkayam. Gitmediğin yerlerde sen yıka.
Şöyle bir arası açılsa da görünse böyle çok çomak gibi ya. Ha, ha, şimdi belli oldu işte.
Ele yemek yedin lan ben onu ben
Ha.
Hı.
E de kalk git. Bunu dola, şey, bunları balkona şeye koy ha.
Bak şimdi belli oldu.
Ben gidem de kurumada onları yıkayayım.
Tamam.
Çok teşekkür ederim canım.
Şimdi konuşmamı çekmemişsin şimdi.
Elinize sağlık. E, konuşmanız çıktı da kendiniz çıkmadınız. Sadece eliniz çıktı.
E konuşmancısı ne olacak? Anam bir şey olmaz.
Hangi şeyde çıkacak televizyonda?
YouTube'da Sahil Deniz.
Ne bakmazdım o zaman. Ne, ne zaman yayınlanacak?
Ondan.